Selam gençler, Ünsal Dijital Ders Platformu'ndan yeniden merhabalar. Bugün çarpışmalar konusunu işleyeceğiz. Dört tane çarpışma türümüz var arkadaşlar. Bunlardan birincisi merkezi esnek çarpışma, ikincisi merkezi esnek olmayan çarpışma, üçüncüsü merkezi olmayan esnek çarpışma ve dördüncüsü merkezi olmayan ve esnek olmayan çarpışma. İsimleri çok karışık gelebilir. Ben sizin için buraya anahtar kelimeleri yazdım. Bunlar bizim için önemli arkadaşlar. Zaten parantez içlerinde belirttim başlık başlık incelediğimizde. Merkezi demek tek boyut demek. Merkezi olmayan demek iki veya daha fazla boyut demek. Ama biz burada iki boyut şeklinde inceleyeceğiz. Dolayısıyla birincisi ve ikincisi tek boyutta. Yani sadece x ya da sadece y eksenine bakacağız. Üçüncü ve dördüncü e, çarpışma kısmımızda iki boyutta olacak. Yani x ve y eksenlerimiz olacak. Dolayısıyla açılar işin içine girecekler. Esnek çarpışma, bunları bilardo topları gibi düşünebilirsiniz. Esnek çarpışma çarpışıp saçılma, çarpışıp ayrılma şeklinde. Esnek olmayan çarpışma da çarpışıp kenetlenme ya da çarpışıp yapışma şeklinde söyleyebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz şey, bütün fiziksel olaylarda olduğu gibi çarpışmalarda da momentum korunacak. Burada yalnızca birincide esnek bir durumumuz var, özel bir durumumuz var. Hepsinde momentumu koruyacağız. Tamam, evet doğrudur. Ama birincisinde momentumla birlikte kinetik enerji de koruyacağız arkadaşlar. Hemen bakalım birinci çarpışma şeklimize. Merkezi esnek çarpışma mealinde yazdım zaten. Tek boyutta çarpışıp saçılma şeklimizden görüyorsunuz. Burası çarpışma öncesi, burası da çarpışma sonrası. Yani birinci durumda M bir ve M iki kütleleri birbirine doğru gelip ikinci durumda tersine doğru saçıldığı duruma bakacağız. Burada tanımlamalarımı yaptım. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Bunlar kütle. Bakın bunlar kafanızı karıştırabilir. V bir birinci parçacığın çarpışma öncesi hızı. V bir üssü dediğimiz ifade birinci parçacığın çarpışma sonrası hızı. Nitekim ikincide de aynı şeyi yaptık. V iki ve V iki üssü. Şimdi momentumu çarpışma öncesi ve çarpışma sonrasında koruyacağız yönüyle beraber. Dolayısıyla M bir V bir vektör, M iki V iki vektör, momentumumuz M çarpı V idi şeklinde yazacağız. Çarpışma sonrasında da M bir çarpı V bir üssü, dikkat edelim. İkincisinde de M iki çarpı V iki üssü. Ama bizim için bu harfli ifadelerden ziyade yönler çok önemli. Hemen buraya bir momentum korumu yazalım. Burada artı x yönüne gideni artılı yazıyoruz arkadaşlar. Eksi x yönüne gideni de eksili yazıyoruz. Birinci parçacık çarpışma öncesinde pozitif yönde gidiyor. Artı x yönüne gidiyor. Dolayısıyla artılı yazıyoruz. Yani M bir çarpı V bir şeklinde. Gördüğünüz gibi üzerindeki vektör işaretini kaldırdık. Artık yönleriyle konuşuyoruz. İkinci parçacık çarpışma öncesinde negatif yöne doğru gidiyor. Eksi x yönüne doğru. Dolayısıyla eksi M iki çarpı V iki şeklinde çıkarım yapacağız. Eşittir diyoruz. Burası çarpışma öncesiydi. Şimdi geldik çarpışma sonrasına. Birinci parçacık çarpıştıktan sonra yine eksi x yönüne doğru gittiği için eksili yazıyoruz. M bir çarpı V bir. İkinci parçacık pozitif yöne gittiği için artı M iki çarpı V iki şeklinde yazacağız. Bu bizim momentum korunumumuz. Dikkat edelim. Kinetik enerji korunumunu da ben sizin için yazdım altına. Kinetik enerjide yönler önemli değil çünkü enerji skaler bir ifade. Dolayısıyla bir bölü iki m v kare şeklinde hepsini yazdım gördüğünüz gibi. Önemli olan zaten momentum korunumu ve hız korunumu. Hız korunumu dediğimiz ifadede kinetik enerji ve momentumlar yerlerine konulduğunda bulunmuş çıkarılan formül demek. Dolayısıyla V bir artı V bir üssü. Bunu vektörlü yazıyoruz, dikkat edelim. V iki artı V iki üssü şeklinde yazacağız. Bunun anlamı da şudur. Birinci parçacığın çarpışma öncesi ve çarpışma sonrası hızlarının vektörel toplamları, ikinci parçacığın çarpışma öncesi ve çarpışma sonrası vektörel toplamlarına eşit olmak zorundadır. Hemen bakalım birinci örneğimiz için. Birinci çarpışmamızın birinci örneğine. Hemen şuradan rengimizi değiştirelim. Bize demiş ki çarpışma öncesinde iki kilogramlık ve beş kilogramlık iki tane parçacığımız var. iki kilogramlık parçacığımız artı x yönünde seksen metre bölü saniye hızla giderken beş kilogramlık parçacığımız eksi x yönünde altmışla gidiyor. Ve kolaylığı şu, burası çarpışma öncesi, burası çarpışma sonrası. Çarpışmadan sonra iki kilogramlık parçacığın hızını vermiş. Dolayısıyla bize sadece momentum korunumu yapıp beş kilogramlık parçacığın hızını bulmak kalıyor. Çarpışma öncesine bakıyorum. iki kilogramlık parçacık pozitif yöne gittiği için iki çarpı seksen. İkinci parçacık negatif yöne gidiyor. Dikkat edelim. Eksili yazıyoruz bu yüzden. beş çarpı altmış eşittir. İkinci parçacık negatif yöne gidiyor yine. Eksi iki çarpı yirmi ve beş kilogramlık parçacık acaba hangi yöne gider? Buraya artı eksi koymanıza gerek de yok. Sonuç bize söyleyecek zaten hangi yöne gittiğini. iki çarpı seksen yüz altmış. Burası eksi üç yüz. Eksi kırkımız burada var. Ee, şöyle yapalım. İşlem hatası olmasın. beş V'miz de burada var. Eksi kırkı bu tarafa salladık. iki yüz eksi üç yüz eksi yüz oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dolayısıyla V'miz eksi yirmi metre bölü saniye olacak. Yani bizim beş kilogramlık parçacığımız negatif yönde yirmi metre bölü saniye hızla gidecekmiş. Yönünü de buraya belirtti. Gelelim alttaki örneğimize. Birazcık yukarı kaydıralım bunu. Evet. Bize demiş ki on kilogramlık ve yirmi kilogramlık iki tane parçacığım var. İkisinin de hızları verilmiş ama çarpışma sonrası ikisinin de hızları verilmemiş. İşte bu durumda önce momentum korunumu sonra da hız korunumu yapıp taraf tarafa toplayıp çıkaracağımız iki tane denklem bulmalıyız. Hemen şunu kaleme döndürüp buradan devam edelim. Birinci parçacığın momentumunu yazacak olursak on çarpı elli. İkinci parçacığın momentumu eksi yirmi çarpı on.
Bunların tahminen eksi x ve artı x yönüne gittiğini varsayarak yazıyorum. Bu durumlardan bir tanesidir. Sonuç bize doğru ya da yanlış bulduğumuzu söyleyecek arkadaşlar. Birincisinin eksi yöne gittiğini varsaydığım için eksi on çarpı V bir, ikincisinin de artı yirmi çarpı V iki olduğunu söyledim. beş yüz eksi iki yüz, burası üç yüz geldi. <clears throat> Burayı da on parantezine alırsak bizim için işlem kolaylığı olsun. Eksi iki V iki eksi V bir şeklinde bir denklemimiz gelir. Sıfırları gönderdik. otuz eşittir iki tane V iki eksi V bir. Bu bizim momentum korunumumuz arkadaşlar. Bir de hız korunumu yapmamız lazım. <clears throat> İki tane denklem bulacağız dedik. Birinci parçacığın çarpışma öncesi ve çarpışma sonrası hızlarını vektörel topluyoruz. Yani birinci parçacığın çarpışma öncesi hızı pozitif yönde ama ikincisi negatif yönde. Eksi V bir şeklinde yazıyorum. İkinci parçacığın çarpışma öncesi ve çarpışma sonrası hızları eksi on artı V iki şeklinde yazdım. Denklemimizi düzenleyelim. V bir artı V ikimiz altmış geldi. Bu da bizim hız korunumumuz. Rengimizi değiştirip hemen taraf tarafa toplayıp çıkartıyoruz. Birinci denklemi aynen yazıyorum. otuz eşittir iki V iki eksi V bir. İkinci denklemde V bir artı V iki eşittir altmış. Taraf tarafa toplayıp çıkaralım. Buradan V birler V birini götürsün. üç tane V ikimiz doksan geldi. V ikimiz de otuz metre bölü saniye. Bakın sonuç pozitif çıktığına göre V ikimiz artı x yönüne gidiyor demektir. Herhangi bir denklemden ben bunu kullanmak istiyorum. altmış eşittir V bir artı V iki denkleminden V ikiyi otuz olarak bulduk zaten. V birimiz de otuz metre bölü saniye şeklinde bulunur. Gelelim hemen ikinci örneğimize hız kesmeden. Ee, şöyle düzeltiyorum hemen. Evet. Geldik alttaki örneğimize. Yine momentum korunumu ve hız korunumu yapacağız arkadaşlar. Birincisi için beş çarpı kırk, ikincisi için eksi beş çarpı on. Yine tahminen böyle gittiklerini varsayıyoruz. beş ama eksiyle tabii ki çarpı V bir, beş çarpı V iki şeklinde yazdım. Hatta bunu beş parantezine alarak kolaylık yapalım. Burası da elli, kırk, on olur. Hatta eksi on olur. Dolayısıyla V iki eksi V birimiz eksi iki gelir. Bu momentum korunumumuz. Bir de aynı şekilde hız korunumu yapıyoruz. Birinci parçacığın çarpışma öncesi hızı, çarpışma sonrası hızı, İkinci parçacığın çarpışma öncesi ve çarpışma sonrası hızı eksi on artı V iki dedik. Buradan da V bir artı V ikimiz elli gelecektir. Bu da bizim hız korunumumuz. Denklemlerimizi yine alt alta yazalım. V iki eksi V bir eşittir eksi iki. V bir artı V ikimiz de elli oldu. Taraf tarafa toplarsak V birler birbirini götürecek. iki tane V iki eşittir kırk sekiz yapacak. Yani V ikimiz yirmi dört metre bölü saniye. Aynı şekilde herhangi birinden hesaplarsanız V birimiz de yirmi altı gelecektir.
Bu şekilde hesaplıyoruz. Geldik ikinci başlığımıza. Merkezi esnek olmayan çarpışma. <clears throat> Yani bu şu demektir. Tek boyutta çarpışıp kenetlenme, çarpışıp yapışma. Bakın ben durumlardan bir tanesini yazdım. İki parçacık birbirine doğru hareket ederken sonra kenetlenip artı x yönüne de gidebilir, eksi x yönüne de gidebilir, hatta durabilir de. Burada bir tek momentum korunumu yapacağız arkadaşlar. Bu diğerinden çok daha kolay. O yüzden hemen yazalım. Hatta hiç uğraşmayalım vektörlü, direkt yönüyle beraber yazalım. Birinci parçacık pozitif yöne gidiyor. Dolayısıyla M bir çarpı V bir. İkinci parçacık negatif yöne M iki çarpı V iki. Ve bundan sonra artık bunlar birlikte gidecekleri için kütleleri topluyorum. M bir artı M iki çarpı ortak hızımız. Eğer en son durumda eksi olarak giderse yine formülün başına eksi koyacağız. Hemen gelelim alttaki örneklerimize. Zaten iki tane örneğimiz var. Birincisi için bakalım. üç çarpı seksen pozitif yöne gittiği için. İkinci parçacık duruyor dikkat ettiyseniz. Artı sıfır demektir bu. Sonra ortak kütleyi e, alacağız. Yani toplam kütleyi alacağız. üç ve yedi toplamı çarpı ortak hızımız diyeceğiz. iki yüz kırk ona böldüğümüzde tabii ki göreceksiniz ki yirmi dört metre bölü saniye hızla pozitif çıktığı için de artı x yönüne gidiyor demektir. Alttaki örneğimize bakalım hemen. on yedi çarpı on eksi sekiz çarpı on eşittir. Yine birleşip gittikleri için yirmi beş olarak toplam olarak yazdım. Çarpı V ortak hız dedim. Burası yüz yetmiş, seksen çıkarırsam doksan eşittir yirmi beş çarpı ortak hız. beşe bölünür ama gerek yok. Ben direkt yazıyorum. doksan bölü yirmi beş metre bölü saniye. Yine pozitif çıktığı için artı x yönde olması gerektiğini biliyoruz.